Allah!
Mithat sahibi gördü aslanım, kaç. Kaç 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 kaç, topuk topuk.
Hava da karardı ha, şuraya bak. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Gel buraya gel.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Gel buraya.
Gelme lan, gel buraya.
Gel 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 gel.
Ne istiyorsun lan, ne var? Ne var?
Birader selamünaleyküm, köprüye nasıl çıkılıyor ya?
Lan ruh hastası, böyle adres mi sorulur?
Ne oldu ya?
Ne koşuyorsun üstüme de önüme kırıyorsun Allah manyağı.
Farkımız tarzımız aslanım.
Çattık lan, ne istiyorsun söyle.
Köprüyü çağır bakalım.
Nasıl?
Köprüyü çağır gelsin. Kralı da olsa ayağımıza gelecek. Çağır gelsin.
Kardeşim bak.
Çağır!
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Bir de bir lira var mı kardeşim ya?
Bir kuruşun bile yok, hadi hadi git.
Bak bir kuruşun olmasa da olur. Ama bir duruşun olsun aslanım ya.
Ya çık git.
Vallahi canımı sıkma, adamı şarj aleti kablosuyla boğarım ha. Terbiyesiz.
Sen, sen kafayı sıyırmışsın ya.
Neyse ama benim araba nasıl kardeşim? Fişek değil mi?
He güzel, yeni mi aldın?
Ha, çaldım ya.
Lan sen, sen kimsin ya?
Faruk. Dızcı Faruk. Çakallara haber verin, sürüden ayrıldım, kapabilen gelsin.
Birader ben polisi arıyorum ya.
O zaman topuk. Ee, yeni çıkan iPhone'ların ön tanıtımındayız şu anda. İnsanlar büyük ilgi gösteriyor. Hemen biriyle röportaj yapacağız. Ee, merhaba, isminiz nedir? Dızcı Faruk. Ee, Faruk Bey, yeni modelleri nasıl buldunuz?
Ee,
Ablacığım, arka sokakta emanetli kavgam vardı. Kaçarken denk geldim, öyle buldum yani. <laughs> Adam Kolombiya çakısı çekti. <laughs> Yok yani Faruk Bey, e, fiyatı hakkında vesaire ne düşünüyorsunuz? Gayet ucuz olmuş fiyatlar, uygun geldi bana. Ha, almayı düşünüyorsunuz o zaman. Yok ben çalacağım ablacığım. Güvenlikler gitsin, dızlayacağım yani.
Evet, bakalım.
Bekliyorum bakalım. Çevirelim kamerayı. <laughs> Çevirelim, evet. Polisi falan arayın Eyüp Bey. Evet, bir son dakika haberi. Yıllardır her yerde aranan Dızcı Faruk telefon lansmanında görüntülendi. Bundan önce karıştığı olay ise yıllar önce bir araç gaspı girişimiydi.
aa, Faruk abi nasılsın?
İyi aslanım, sen nasılsın?
İyi abi, ne yapıyorsun?
Ne yapalım, ekmek parası, araç dızlıyorum, gasp, şerefsizlik falan, koşturmaca yani.
Ee, abi beni çarşıya kadar bırakır mısın ya?
Ha gel aslanım gel, atla atla gel.
Sağ olasın.
Ne oluyor öyle? Bu neymiş böyle ya? Saygılar abi. Mithat topukluyoruz. Bunlar şebeke Mithat.
Topuklayalım abi.
İşte kuzu kuzu geldim. Mithat sağa yanaş.
Tamam abi.
Yanaş. Ha. Teybi kapat aslanım, aküsü bitmesin.
Kapattım.
Daha yeni çaldım onu.
Abi nereye gidiyorsun sen?
Geçen bir şampuan dızladım da onu değiştireceğim Mithat. Göz yakıyor ya.
Ha tamam.
Sen ileride bekle, ben çalıp geliyorum.
Tamam abi, bekliyorum ben burada.
Allah Mithat sahibi gördü aslanım, kaç. Kaç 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 kaç, topuk topuk. Başı duvarlara taşlara vur sevabına. Mithat geldin mi aslanım?
Geldim abi.
Maskeyi getirdin mi?
E, evet abi, buyur buyur.
Hadi bakalım Mithat. Bugün Dızcı Faruk'un günü. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Bu nasıl bir maske lan? Allah'ınız yok mu lan? Ulan buna bir delik açaydınız ya.
Be beyefendi ne yapıyorsunuz?
Y- yengecim. Dayıcım.
Hey, nesin lan sen?
Bak ani hareket yapmayın.
Beyefendi ne, ne yapmaya geldiniz böyle?
Counter'da acayip ses kasıyorum bak ha.
Ne yapıyorsunuz?
Sibirya kurdu gibiyim.
Paraları çıkar yengecim.
Tamam, tamam çıkarıyorum.
Çıkar. Döviz varsa bozabilirim onu, bak haberin olsun ha.
E, yok yok döviz yok.
Sadece Türk lirası çalışıyorum. Dolar çalmıyorum yengecim.
İşçi dayanışması gününde tüm mesleklerden insanlar sokaklara toplandı. Ee, evet, sizi tanıyalım. Adınız nedir ve hangi meslekle uğraşıyorsunuz?
Aha. Adım Dızcı Faruk. Ee, dızcılıkla uğraşıyorum. A adilik, köpeklik, şerefsizlik, bu alanlarda hizmet veriyorum. Ama bu aralar ekonomik kriz bizi de... Rıza Baba! Polis mi çağırdınız lan?
Ee, yok yok Faruk Bey, yok.
Ha, yani gençken başladım.
Buyurun.
Benim zamanımda bu meslek değerliydi. Hiç unutmam. Unuttum. Ee, eskiden daha güzeldi ya. Yani her şey daha kolaydı. Daha iyi. Aa, beleş bisiklet ya. Şansa bak. Kıskanma ne olur, dızla senin de olur ya. Ne oluyor lan orada? Kim açtı lan beş yıldız orada?
Bakar mısın bir birader?
Aha. Eyvah eyvah.
Gel buraya gel.
Aa!
Gel buraya. Nereye kaçıyorsun?
Abi bırakın abi.
Tutun arkadaşlar, kelepçeleyin.
Abi L A B M Alone abi.
Kele...
Lan bunu G T A'da yazıyorum, işe yarıyor.
Burada geçmiyor, burada geçmiyor.
Bıraksanıza lan peşime. Abi Robin Hood'um ben, vergimi veriyorum her dızladığım ürünün.
Ekip odasına getirin. Eyüp Bey.
Abi. Au.
Ne oluyor lan? Şizofren.
Allah canımı alsın kurt adam dönüşürüm.
Sus lan. Bak.
Alacakaranlığın tüm serisini izledim.
Ağzını kapatın, ağzını.
Ağzını. Mithat günaydın aslanım. Ne kadar güzel bir gün ya.
Günaydın abi.
Şuraya bak ya. Tam bir dızcılık günü ya.
Evet.
Şu havaya bak. Havada şerefsizlik kokusu var Mithat bak.
Faruk abi. Faruk abi.
Ben Dızcı Faruk.
Abi iyi misin abi?
Dızcılık mesleğini icra ediyorum. Mahallemde kısaca bana arkadaşlarım arsız hırsız köpek derler. Sağ olsunlar. Çok küçük yaşta o ışık vardı. Ben de öyle başladım. Ulan bu tabletler acayip bak Mithat. Ben bunlarla bir P U B G oynuyorum aslanım. Adama silah çeviriyorum, adam geberiyor yani, mermi sıkmıyorum.
Abi ben de oynuyorum da benim öyle olmuyor ya.
Sen geri zekalısın Mithat, sen P U B G oynayamazsın ya, sen oynama. Bırak sen.
Aa, tamam abi.
Niye pembe şapka takıyorsun aslanım?
Kamufle abi.
Wow, bu kalemun gibi adamsın ya maşallah. Bunlardan alalım ya.
Abi paramız yok ki bizim abi.
Ne gerek var aslanım, koymuşlar işte buraya, alalım gidelim. Mal bulanındır yani. Çek.
Çektim abi, çektim abi.
Çek çek çek. Bu, bu nedir kardeşim? Bordo bereli düğme atmışlar buna ya.
Ha.
Çek. Ah tamam. Hadi uzama vakti.
Yaban tayları çayırda.
Son günlerde gündemde olan Dızcı Faruk'un evine geldik. Faruk Bey nasılsınız?
Son günlerde gündemdeyim kardeşim. Yalnız senin takım güzelmiş ya. Bir tur var da binen. Efendim? Bir tur var kardeşim, işkembeciye gidelim ya.
Faruk Bey nasıl başladınız peki?
Kardeşim küçükken her akşam yatmadan önce Allah'a bana bir bisiklet vermesi için dua ederdim. Ertesi gün gittim, kendime yeni bir bisiklet çaldım ve Allah'a günahlarımı affetmesi için dua ettim.
Ha, peki kendinizi Adi Faruk diye tanımlıyorsunuz.
Ulan bir havalı yürüyeceğiz ya. Ne dedin sen?
Adi Faruk.
Ha? Adi Faruk mu? Doğru konuş lan. Doğru konuş lan.
Faruk Bey bir dakika. Bir dakika Faruk Bey bir dakika.
Adi değilim lan ben. Şerefsizim lan ben. Şerefsizim lan. Yani biz bu işi profesyonel yapıyoruz. Ben bir kardeşime, bir Allah'ın kuluna bir fiske vurmadım. Fiske, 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 fiske. Aa kardeşim ben sizi ateist sandım ya. Kusura bakmayın ya. Takımı da vermedin kardeşim. Bana soruyorlar abi niye çalıyorsun? Benim kardeşim hasta.
Aa Faruk Bey.
Ajdar Çikita muz hastası. Ajdar'ı getirebilmek için para topluyorum. Ajdar'a sesleniyorum.
Dayı selamünaleyküm.
Aleykümselam. Lan dur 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 bir dur dur bir dur.
Gasp, gaspa geldim dayı, gir gir gir. Çıkar, torbam var, silahım var.
U- ulan sen ne?
Adam değilim, şerefsizim dayı, eyvallah eyvallah eyvallah.
Lan. Gel tut oğlum, tut tut tut.
Bir dakika, şimdi bu ne böyle?
Tut.
Bu ne şimdi dayı, böyle hile mi açtın?
Tut tut tut.
Hile yapıyorsun dayı. Tut oğlum. Arka sokaklar garip kont. O, oğlum üstüme köpek salıyorsun dayı. Karakolda görüşeceğiz bunu, karakolda gel. Ulan iki mahalle kovaladı hayvan herif ya. Şş birader, telefonunu iki dakika çalabilir miyim ya?
Ne diyorsun lan, çekil bir ya.
Çıkar telefonu, çıkar. Artık benim, ben gördüm, çıkar.
Telefon emanet, yürü git.
Kıvırma delikanlı, kıvırma. Dansözlere taş çıkartıyorsun, kıvırma. Podyum değil burası. Telefonu ver.
P U B G'deyim lan, uza.
Aa, o, o, eve gir, eve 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 gir.
Oraya olmaz.
Gir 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 oraya, pus pus.
Gördüler beni, gördüler. Söyleyecekler, adam var diyecekler.
Sen adam değilsin, gir gir, fark edilmezsin sen, kamufle olursun, gir.
Lan. Lan öldüm lan, öldüm. Öldüm lan, öldüm.
Adam değilsin sen.
Senin yüzünden lan.
Aa, salak ya, beceremiyorsun zaten ya.
Lan. Lan senin yüzünden lan.
Gerizekalı, oynamayı bilmiyorsun inşallah.
Ne başıma geliyorsun lan? Ne başıma gelmiş bekliyorsun lan?
Banlanırsın inşallah. Karaktersiz ol ama yeteneksiz olma delikanlı. Gel bir ve bir solo atalım, gel headshot atayım. Me- memur bey selamünaleyküm, banka ne tarafta ya?
İleride sağda kalacak, ileride.
Tamam, teşekkür ederim, sağ ol.
Lan gel, gel, gel buraya, gel gel. Gel buraya gel.
Ulan bir adres sorduk, kovalıyor manyak herif ya. Lan birader niye kilitledin lan kapıyı?
Ha biz de kurnaz adamız. Gasp edeceksin değil mi lan? Bas git lan.
Tilki de kurnaz ama pazarlar onun postlarıyla dolu aslanım, aç kapıyı aç. Gasp edip gideyim, aç.
Lan git git.
Allah Allah. La, bak kapıyı açarsan ne gasp edersem yarısı senin. Yarı yarıya kırışırız.
Ulan benim arabam zaten. Benim malımı mı paylaşacağım benimle?
Aa tamam, doğru doğru. Ucuza satarım bak, orada laptop var, ucuza sana bırakırım onu.
Benim lan o, benim. Polisi arıyorum, bekle bekle bekle.
Oo, polis gelene kadar. O ne lan öyle?
Yakalayın yakalayın yakalayın.
Rıza Baba ve ekibini mi aradın lan? Olay yerine yakınmış lan adamlar. Çık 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 dayı çık. Oh. Gerizekalıya bak, gerizekalıya. Salak bu ya.
Ya.
Memur bey beş yıldız ne zaman oldu? Birden belirdiniz ya, ışınlandınız.
Götürelim, götürelim arkadaşı.
Bu kamyonetçi dayıdan da şikayetçiyim bak.
Kelepçeyi.
Kamyonetin kapısıyla vurdu. G T A Türk mü burası? Mithat doğru düzgün sür aslanım şunu. Aa, dur dur dur, kapılar açık. Gaz zamanı Mithat. Bu fark etmeden götürürüz biz Mithat.
Sen kimsin lan?
Ben, ben Fero.
Ha tamam tamam.
Allah Allah, ne, neyse Mithat hazırla aslanım, keriz malı. Ke D- dayı e, oyun mu oynuyoruz dayı? Saygılı ol biraz, hassiz adam. Bu fark edilme işini çözmem lazım ya. Selamünaleyküm. Oo yenge, bilgisayar güzelmiş.
Ay, ay bırak be.
Ver de işkembeciye gideceğim, işkembeci.
Bırak, bırak bilgisayarı, bırak.
İşkembeci.
Bilgisayarı.
Bırak bırak.
Lan birader sende hiç şeref yok mu lan?
Hayırdır, sana mı lazım aslanım?
Bak akşam akşam doktor aratma bize, gelmeyeyim oraya, bırak.
Sen vurursun doktor gelir, ben vururum imam gelir delikanlı.
Şerefsiz herif, şerefsiz ya.
Sal. Aynı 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 aynı.
Bak polisi arıyorum, bekle bekle bekle, polisi arayın.
Aa hile.
Yardım et.
Allah'tan kork şerefsiz. Yazıklar olsun be, ben gidiyorum.
Gitti mi? Gitti mi?
Gitti galiba, gitti gitti.
Nasıl buldu ya burayı? Hep bana geliyor bunlar da ya.
Navigasyona karaktersiz yazdım, burayı gösterdi, ne oldu?
Baba yine geldi bak.
Lan o ne lan öyle? Aha boss geldi, boss. Boss mu çağırdınız lan? Lan!
Oo, siftah zamanı. Ulan motorun sesi de çıkmıyor yirmi beşlik Peugeot ya. Teyzeciğim çantayı ver teyzeciğim. Siftah zamanı teyzeciğim.
Ay, ay oğlum oğlum bırak.
Teyze.
Yakışıyor mu senin gibi adam oğlum bırak.
Ne, ne, ne adamı teyze? Ben adam değilim ben. Doğru konuş, ağzını topla.
O, oğlum şeytana uyma oğlum, şeytana uyma, bırak.
Te teyzeciğim şeytana yaptıklarımı anlattım.
Oğlum bak.
Yapma be günahtır dedi. Ben de böyle bir kalleşim yani.
Oğlum bak, günah günah.
Ben bir cehennem odunuyum teyze tabi. Tabi.
B- bırak çantayı bırak oğlum.
Ya, yalnız teyzeciğim Street Fighter'dan mı kaçtı teyze? Ne bu, dövüşeceğiz mi?
Oğlum bırak, içinde emekli maaşı var.
Bırak. Sal çantayı sal.
Oğlum bırak.
Aa, çanta bende kaldı. Hadi bakalım.
Ay senin Allah belanı gel.
<laughs>
Aa, motoru motoru unuttu salak.
Geri zekalı ya. As ben bunu okuturum. Bit pazarında okuturum ben bunu ya. <laughs> Teyze! Teyze! Aa, teyze motoru getir teyze! Teyze! Yani dediğim gibi kardeşim teyze bordo dızcı çıktı. İnsanlık nereye gidiyor bilmiyorum ya. Kaç para diyor bu telefona?
iki bin lira abi.
Aa iki bin çok. Almıyorum, çalıyorum. Hadi bakalım. Ya ne gerek var ya böyle şitlere?
Ne oldu?
Ne oluyor lan burada?
Hayırdır sana ne oluyor?
Şimdi kime ne olduğu belli değil ama birazdan kime ne olacağı belli aslanım, hayırdır?
Problem varsa çözelim birader.
Problem yoksa çıkaralım delikanlı.
O, sen dızcı Faruk?
Aa, Iguana Mithat. Ne arıyorsun lan burada?
Hırsızlığa geldik.
Aa, ulan nasıl adamlarsınız lan siz? U- utanmıyor musunuz lan siz? Puh, yazıklar.
E, sen, sen neye geldin lan?
Hırsızlığa geldim.
Ee, lan sen bir de geçen bizim telefoncudan mal çalmışsın.
Ç- çalmak yok. Yer değiştirme var. İftira atma şerefsiz.
E oradan telefonla gitmemiş. Ne yaptın lan sen o gün, ne çaldın, boşuna aranıyorsun?
Ben stratejik çalıştım aslanım. Sen ne anlarsın lan? Kardeşim iPhone'un var mı ya? iPhone alacağım ben.
yedi mi sekiz mi abi?
Bir tane yeter aslanım. Bir tane ver işte ya.
Yok abi, modeli yani.
Ha, hangisi daha çok para eder kelepirde?
sekiz daha fazla eder abi.
Ha, sana satayım bunu. Bu elimdekini sana satayım.
Nasıl abi? A abi o benim zaten.
O zaman peçete benim! Peçete benim!
Abi abi. Lan salak, peçeteyi niye çalıyorsun? <laughs> Ne adamsın ya?
Eyvah!
Ne, ne diyor lan sen?
Eyvah! Yine sihirli kelimeyi söyle.
Ne yapıyorsun?
Eyvah! Polis!
Lan kaçın!
Polis! Hırsız var burada polis!
Kaçın kaçın kaçın!
Bana adam dedi polis!
Kaçın!
Hanımefendi sizde iPhone şarj aleti var mı ya?
Var beyefendi, ileriki raflarda olacak.
Ha, peki iPhone var mı? Çünkü iPhone'um da yok.
O stokta yok şu an. Siz iletişim bilgilerinizi bırakın, ararlar sizi geldiğinde.
Ha iyi o zaman ya. Nu- numaramı soran olursa değiştirmedim. Hala bir numarayım ha. Tamam mı?
Beyefendi sizin işiniz gücünüz yok mu?
Hırsızım ben yengecim ama bu dönemlerde işler gerçekten çok kesat. Yani insanlar önlem alıyorlar artık, bunu anlamıyorum. Şş, birader bir bakar mısın?
Kimsin lan sen?
Telefon İdaresi Başkanlığından geliyorum. Telefonu idare edemediğini saptadık.
Ne diyorsun lan?
O sebepten telefonu artık benim, çıkar.
A al bakalım hadi. Al bakalım telefonu, al.
Çıkar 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 çıkar. Oo, harika taktik.
Al. Eyvallah sağ olasın, eyvallah.
Allah belamı versin, harika taktik.
Eyvallah, yapıyoruz bir şeyler. Eyvallah.
Sen bug bulmuşsun kardeşim. Buga soktun şu an beni ya. Seni tanımak istiyorum ya.
Ee, sen bana adres bırak, bir ara e, tanışırız.
Ee, e, navigasyona kul hakkı yazıyorsun, ben çıkıyorum zaten. Oradan yol tarifi istersin.
Tamam tamam.
Bu nasıl bir karakter ya?
Allah'a şükür karakterimiz bozuk yengecim, tipimiz değil ya.
Bu nedir ya?
Artık sektör değiştirdim zaten. Bak direkt enerji çalıyorum. Bak şimdi bak. Elektriği aldım.
Ne yapıyorsun?
iki yüz volt dükkandan aldım hadi. Teyzeciğim sıranızı bana verir misiniz? Bir dızlamalık işim var da gaspa geldim ya.
Ne teyzesi be salak, ben teyze miyim be?
Vallahi sen ölmüşsün teyzeciğim. Sen atalarımızdan birisin ya.
Ya salak salak.
Ya sa- saçını başını yolarım seni bak ha.
Ay.
Çık git beni delirtme, çık.
Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum, tamam.
Kendini dünyalar kadar değerli sanıyor ama bilmiyor ki Dünya beş para etmiyor be. Alo ne var lan?
Alo abi, bana borcum vardı da bugün ödeyecektin ya.
Abi, bir ara hesaplaşırız aslanım, tamam? Hesaplaşırız hesaplaşırız.
Ne zaman hesaplaşırız abi?
Ee, mahşer gününde hesaplaşırız Mithat.
Abi.
Orada gereken hesabı veririm ben, tamam?
Ya abi var ya bir gün var ya.
Lan Mithat cips paketi gibisin delikanlı.
Ya.
Yüzde yetmişin hava.
Abi yani.
Bak.
Tamam abi.
O ne lan öyle?
Abi bir şey mi var abi?
Bak güvenlik geliyor. Nereden kıllandı bu ya? Allah Allah. Nereden anladı acaba ya?
Beyefendi bakar mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Hırsızlığa geldim abi.
Abi bir gelir misiniz böyle? Bir oraya doğru gelin.
Ha, Mithat beni şimdi alıyorlar aslanım.
Evet tut.
Tutuklanıyorum. Sonra konuşuruz Mithat, tamam.
Faruk abi ne oldu abi, ne oluyor?
Tut tut tamam tut. Tut al aşağı. Al aşağı.
O, o ne lan öyle?
Tamam.
Mevlana kıskacı yedim lan.
Tamam. E, siz okuyor musunuz gençler bakayım?
Vallahi bakkal amca ben bir ara çok okudum. Bir faydasını görmedim, bıraktım ya.
Ama öyle olur mu oğlum ya okumadan?
Yo oluyor ya, Allah'a şükür helalinden paramızı kazanıyoruz, geçiniyoruz. Yani yediğimiz önümüzde, yeme, yemediğimiz önümüz çapraz önümüzde ya.
Ama okumadan nasıl büyük adam olacaksın ki?
Yani şimdi bakarsan Einstein, Mark Zuckerberg gibi adamlar okumamışlar yani dayıcım, okulu bırakmışlar yani.
Ama oğlum onlar şimdi Oxford'u falan bıraktı yani sen sen hangi okuldaydın ya?
Endüstri meslek liseliyim ben ya.
Aa, yani ben de aynı liseyi okudum fark etmez yani. E, hedefin neydi?
Vallahi hedefimiz teneffüslerde bıçaklanmamaktı dayıcım ya.
Aa, sen bıraktın mı okulu sen?
Ya atıldım ben ya.
Eğitim şart oğlum yani oku oku keşke bırakmasaydın ya.
Yani bilmemek ayıp değil dayıcım. Yeter ki çaktırma ya.
E, Fa- Faruk abi o çaldığın gofretin son kullanma tarihi geçmiş, başkasını çal abi.
Canım helva çekti kardeşim, keşke ölsen ya.
Neyi çaldın sen oğlum? Gel, gel buraya gel.
Ne oluyor öyle?
Ver onu.
Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor?
Ver onu ver. Kamerayı görüyor musun? Bak burada kamera var.
Kıyak abiymişsin, helal olsun be. Heh?
Kamerayı sen gördün mü?
O, Mobese'ye poz veriyorum Rıza baba. Alo, kiminle görüşüyorum?
Alo.
Aa, beleş bisiklet.
Hepsi orada nokta com buyurun.
Be- Beyefendi bana yeni bir kafa lazım.
Nasıl?
Eskisi çok düşünüyor. Kelepir kafa var mı elinizde acaba?
Ne için aramıştınız beyefendi acaba?
Bir dakika, sizi hoparlörü alıyorum, iş üstündeyim de.
Tabii.
Şimdi ben hırsızlıkla, yan kesicilikle uğraşıyorum da. Sizden maske aldım ama mobeselerden ikinci gün tespit edildim, iade etmek istiyorum.
Yani beyefendi siz hırsız mısınız yani yan kesici misiniz nesiniz?
Ee, ben de arıyorlar, sen gideceğin yeri söyle aslanım.
Ben polisi arıyorum beyefendi, bekleyin siz bekleyin.
Ha, ara ara çağır bakalım çağır.
Hey.
O ne lan öyle? Teleport mu attınız lan?
Lan dur dur dur. Ne yapıyorsun?
Bo- boşuna arama memur bey, hepsi kafamda.
Karakolun önünde ne yapıyorsun lan?
Yo ne hırsızlığı abi?
Bak bir de bak, bak itiraf etti bir de. Sende şeref haysiyet yok mu lan hiç? Bir de burada yapıyorsun.
Abi benim şeref haysiyet deneme sürümü yedi günlük abi ya. Link varsa hatta crackleyeyim ya.
Adı Dızcı Faruk. Sen şehirde G T A oynayan değil misin lan?
Yo abi ben G T A diye bir şey gerçekten bilmem abi. Ulan bana acil bir araç lazım ya. Hmm, nice bike. Çık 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 çık. Oo beş yıldız yandı ya. Ben gidiyorum kardeşim.
Lan nereye gidiyorsun lan hırsız?
Haydan geldim huya gidiyorum kardeşim. Allah. Mithat sahibi gördü aslanım, kaç. Kaç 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 kaç, topuk topuk.